Şimdi yaklaşık burada kaç santim kar var?
50.
60 60 santim var.
Bence 50 vardır. 60 vardır.
Heh.
Bankın kenarındayız.
İlk ben oturabilir miyim?
Ay, yalnız bank olduğundan şüpheliyim ha.
Aa.
Ama banka benziyor. Şimdi oturacağız da ineceğiz.
<laughs> Banka benziyor, banktır ya.
Eğer biz oturuyoruz.
Otur.
Bismillah. Hoppa.
<laughs>
Var mı?
Bankmış.
Hadi Efe sen de. Otur.
Aa, çok rahatlatıcı.
Şöyle bizim bir fotoğrafımızı da çek canım ya.
Tamam, okey. Harika görünüyorsunuz. Şuraya atlasana Efe.
Nereye?
Bak şurada bozulmamış kar var.
Bekle.
Buradan balıklama atla.
Tamam bekle. Al.
Nerede bir şey yok da.
Ama balıklama değil mi? Çakılma. Şöyle güzelce atla.
Zannetmiyorum ya. Tepeden mi atlayacaksın?
Şöyle atla.
<laughs> 1, 2, 3.
Çılgınca.
<laughs>
<laughs>
Kerem! Karın içinde bir çiçek.
Çok rahat.
Merhaba de arkadaşlara Kerem. Merhaba dedi ama ağzı kapalı olduğu için duymadı. Duymadınız arkadaşlar.
Oh.
Nasıl yüzülüyor? Bir yüzme göster. Karda yüzmeyi anlat
Karda yüzme challenge.
Evet.
bizlere hadi.
Karda yüzmek.
Karda nasıl yüzülüyor? Alttan alttan git. Karın altından. Su altın.
Ya baba gösteriyor.
Oğlum su altından gidilir ya. Karın altından altından git.
Evet. <laughs> Ay gidiyor çocuk karın altından gidiyor.
Git bakayım. Git.
Ay Şenol yüzü yanacak ya.
Oğlum git. Kulaç at kulaç. Kulaç at alttan alttan.
Allah'ım çocuğumun yüzünü görmek istiyorum.
Oğlum kulaç atsana.
Ya dondum.
Bir ben deneyebilir miyim?
<laughs> Dene seni izliyoruz. Şimdi Şenol'u izliyoruz.
Yani bunu herkese yapmam yalnız ha.
Ya dondum ya.
<laughs>
Oh dondum be.
Şimdi karın altında kulaç atmayı deneyeceğim.
Hadi bakalım seni izliyoruz. Dikkat et şu tarafa doğru gel. Orada bak çöp bidonu var ya.
Heh, tamam.
Kazığı falan olur.
Al.
<laughs> Evet şu anda Şenol'un yüzmesini izledik. <laughs> Sanırım dondu. <laughs> Ne gördün?
Kar.
Beyaz, nur.
<laughs> Akça pakça. Pürü pak.
Şimdi ben geliyorum.
Pürü pak.
Yediğim iç.
Gördüğünü anlat. Böyle.
<laughs>
Yani balık görecek değiliz ya.
Çok eğlenceli. Çok.
Az boynuma kar doldu.
Kazamıyorum.
İçine mi?
İçime kar doldu.
<laughs> Geri geri git Efe, geri geri. Eğer şapkan takılı olsaydı daha iyi olurdu. Hiç üşümezdin. İçine hiç...
Geri geri yüz bakayım.
Ayakkabılarımın içine girdi.
Geri geri kulaç at.
Ya evet. <laughs>
Oğlum daha sağlamazsana.
Harikasın, harikasın.
Dur ben geliyorum.
Seni tebrik ediyoruz. Yüzünü koyma, yüzün yanar ya. Yüzün bir de pişer yavrum, o yüzden koyma.
Ya.
Hadi hoşça kal de arkadaşlara. Dondu yüzün.
Hoşça kalın. Dondum ha.
Sen de babası. <laughs>
Pişiyor.